Farklı eksik e, oyuncularımızla geldiğimiz ama umut taşıdığımız bir deplasmandı. E, kaybettik. E, üzgünüz tabii. Yani uzun süreden beri negatif bir enerjiyle e, donanıyoruz yani <laughs> veyahut böyle bir muhatap oluyoruz. E, her aşağı yukarı üç dört maçı dokuz kişi, on kişi oynuyoruz. Ama bunlar mazeret değil. Sonuçta rakibimizin başarısını kutlamamız gerek. Tebrik ediyoruz. Ee, daha fazla da e, konuşmak istemedim. Ee, görevimden de zaten ayrılıyorum. Ee, çünkü camianın önünü açmak gerek. Bizim buradaki hastalığımız ve o dönemden başlayan süreci bize anlayışla bakan e, başkanımızı, yönetim kurulumuzu tebrik ediyoruz. Yani şöyle, onlardan Allah razı olsun. Belediye başkanının gösterdiği teveccühe teşekkür ediyorum. Taraftarımıza ve Kocaeli halkına hayırlı olur inşallah bizim gidişimiz. Yeni bir başlangıç, yeni bir enerjiyi e, beraberinde getirir inşallah. Ee, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Teşekkürler hocam.
Hayırlı yolculuklar hocam.
Sağ olun.